Rüyada öpmek öpüşmek. Rüyada öpmenin görülmüş olması etrafındaki düşmanlara diş geçirmeye ve onlara galip gelmeye işaret edilmektedir. Genç bir erkek veya bayanın öpülmesi sevinçli bir haber almaya, yaşlı bir kadının öpülmesi geçmişte yaptığı bir hatadan dolayı birinden özür dileme şeklinde yorumlanmaktadır. Bir kadının öpülüyor olması sevdiği insandan ilgi ve şefkat görmediğine ama bu beklenti içerisinde olduğuna işarettir. Bir kişi sevdiğinin dudaklarından öptüğünü görüyor ise büyük bir paranın geleceği düşünülmektedir. Sevdiğini yanağından ve alnından öpen kişi ise helal para kazanıyordur ve bunu yiyordur. Gösterişli bir kadını öptüğünü gören erkek dul bir bayan ile aynı yatakta yatacaktır şeklinde yorumlanmaktadır. Bir hizmetliyi öpmek ise patronu ile sıcak ilişkiler yaşamaya delalet etmektedir. Bir kadının bir erkeği öptüğünü görmesi ve onunla çok samimi olması dünya hayatında gerçekleşmesini çok istediği bir şeyin gerçekleşeceğine haber verir. Rüyada sevdiğini öpmek. Rüyada sevdiğini öpmek, gönül verilen kişiden müjdeli bir haber alınacağına, hasret çeken sevgililerin kısa zamanda kavuşacaklarına ya da sevilen kişiyle sürpriz bir karşılaşma olacağına delalettir. Rüyada sevdiğini öpmek aynı zamanda kişinin çevresinde çok saygıdeğer, akıllı ve iyi yürekli dostlar, arkadaşlar olduğunun da işaretidir. Rüyada sevdiğini öpen kişinin çevresi çok yakın olduğu kişilerden oluşur. Rüyada dudaktan öpmek. Rüyada dudaktan öpmek, öpülen kişiyle sıkı bir bağ kurmaya ve onunla samimiyeti ilerletmeye işaret eder. Rüyayı gören kişinin tabiri caizse, bu kimse ile yediğinin içtiğinin ayrı gitmeyeceğine ve her şeyi bu kişiyle yapacaklarına alamet eder. Rüya sahibi ile dudaktan öpüldüğü görülen kişinin arasından su sızmayacağına, bir defa kesişen yollarının da bir daha asla ayrılmayacağına işaret eder. Rüyada kadın öpmek. Rüyada kadın öpmek, bekar kimseler için yeni bir aşkın habercisiyken, evli kimseler için öpülen kadın tanınmayan biri ise eşiyle arasında oluşacak bir kıskançlık krizine yorumlanır. Rüya sahibinin çevresince ve yeni girdiği ortamlarda sevileceğine, her zaman hürmet göreceğine, aile büyükleri tarafından onay gören işler yapacağına da tabir edilir. Kadın öptüğünü görmek kişinin idealist olduğunu ancak duyguları ve aklı arasında zaman zaman sıkıştığını, karar vermekte, ne yöne gideceğini belirlemekte sıkıntı çektiğine ve bu durumun bir müddet daha devam edeceğine yorumlanır. Kişi annesini öptüğünü görürse ondan helallik alacağına, kız kardeşini öperse düğün dernek kurmaya yorumlanır. Kızını öptüğünü görenlerin evladı hayırlı işler yapar ve geleceği, bahtı açık, sağlığı, huzuru yerinde olur.
Yaşlı bir kadını öpmek doğru olduğu düşünülen bir işte eleştiri almak, aile büyüklerinin nasihatini dinlemek ve yapılacak bir seçimle hayatını değiştirmek manasındadır. Rüyada kendisinin alnından öpüldüğünü görmek. Bekar kimseler için hayırlı bir kısmet çıkacağına veya görücü geleceğine yorumlanır. Rüyasında babasının kendisini alnından öptüğünü gören kişi, İslami kurallara uygun yaşayan, hayırlı bir kimse ile hayatını birleştirir. Aile büyüklerinden birinin alnından öptüğünü gören kimse ise, bir mirastan alacağı payla, ömür boyu mutlu ve refah içinde bir yaşam sürer. Annesinin alnından öptüğünü gören kimse ise, hayat boyu sağlıklı yaşar ve aynı zamanda da Allah katında kabul gören, hayırlı bir evlat olur. Rüyada birini alnından öpmek. Aile içinden birinin ya da rüya sahibinin çocuklarının, kardeşlerinin, gurur verici bir başarıya imza atmaları veya evlilik gibi mutlu bir olayı gerçekleştirmelerine işaret eder. Rüya sahibinin alnından öptüğü kişi kendi hayatı için güzel bir başarı elde eder veya mutluluk verici gelişmeler yaşar. Alnından öpülen kişi tanınıyorsa iyi bir haber alınacağı anlamına da gelir. Tanımadığı birini alnından öpen kişi ise, beklemediği bir anda gelecek para veya şansla işlerini yoluna koyar ve sıkıntılarından kurtulur. Bu rüya aynı zamanda kişinin hayatı ile ilgili meselelerin çözümünde bir başkasına duyacağı minnettarlığın da işaretçisidir. Rüyada boyundan öpmek. Rüyada boyundan öpmek, kişinin tutuculuktan hoşlanmadığını ve daha rahat hareket edebileceği ortamlara ya da insanlara yöneleceğini bildirir. Engellemeler karşısında pes edilmediğini, akla koyulanın yapıldığını ve çoğu zaman başka insanların hoşuna gitmese de kendi doğrularından taviz vermeyip iletişimlerini askıya alan kişinin dışarıdan sert bir şekilde eleştirildiğini bildirir. Boyundan öpmek farklı bir yoruma göre rüya sahibinin merhametine işaret eder ve yaşayan her canlıya aynı özeni gösterdiğini, duygularını saklamadığını ve aşk yaşamında biraz ayran gönüllü olduğunu da gözler önüne serer. Küçük bir çocuğu boyundan öpmek ise evlat edinmek veya öksüz kalmış bir çocuğu himayeye almak anlamına gelir. Yaşlı birinin boyundan öpüldüğünü görmesi kişinin mirastan alacağı payın büyüklüğüne delalet olur. Rüyada yanaktan öpmek. Rüyada yanaktan öpmek, sevgi ve saygıya, duygusal muhabbete, kadın erkek arasındaki ilişkiye, insani iletişime, kişinin yaşayacağı mutlu anlara işaret eder. Rüyada eşinizin sizi yanaktan öpmesi, size olan sevgisinin artacağına veya ondan göreceğiniz maddi bir faydaya delalet eder. Rüyada tanımadığınız birisinin öpmesi ise, hiç beklemediğiniz yerden gelecek yardım veya paradır. Rüyada çocuğunuzun sizi yanaktan öpmesi, ileriki yıllarda çok başarılı olup, büyük bir isme sahip olmasına ve size yardım etmesine, annenizin öpmesi, uzun ömürlü olmaya, sıkıntılardan kurulmaya, kardeşinizin öpmesi ise, birlikte yapacağınız önemli bir işe veya bekarsa evliliğe yorumlanır.
Rüyada yanaktan öpen kişi size namahrem olan birisi ise, ya onun ailesinin size vereceği maddi olanaklara ya da günah işlemeye delalet eder. Rüyada ölmüş birini öpmek. Rüyada ölmüş birini öpmek, rüya sahibinin özlem duyduğu bir ortam, kişi ve yer anlamına gelmektedir. Rüya sahibi kişi geçmişte yaşadığı olayları özleyecektir. Bu durum rüya sahibinin uzun zamandır görüşmediği, dargın olduğu veya ölmüş olan bir tanıdığı da olabilir. Rüyada ölmüş birini öpmek, bazı durumlarda rüya sahibinin vicdan azabı çekmesine neden olsa da aslında rüya sahibin feraha kavuşmasına delalet eder. Geçmişte yaşadığı bazı hatalarla yüzleşecek ve bu hataları tekrar etmeyecektir. Rüyada ayak öpmek. Rüyada ayak öpmek, birinin himayesi veya kontrolü altına girmek, o kimseden emirler almak, direktiflere uymak ve bağımsızlığı kaybetmek manasına gelir. Kişinin hür iradesini kullanamadığı bir işe girmesi veya bir organizasyon içinde bulunması anlamına geldiği gibi, çok gizli devlet işlerinde görev almak şeklinde de tabir edilir. Gözü pek ve korkusuz olmakla beraber kişinin değer verdiği insanların ya da inançlarının yönlendirmesiyle hareket edeceğini, yanlış yapsa ya da hatalı kararlar alsa bile bunun için kendinde asla suç aramayacağını ve pişmanlık duymayacağını alamet eder. Rüyada sevgiliyi öpmek. Rüyada sevgiliyi öpmek, o kişiden bir hayır görmek veya onunla evlenmektir. Öpmek ile ilgili rüyalar genellikle izdivaç ile yorumlanır. Bu rüya ele geçecek para, kazanılacak başarılar, iş hayatında atılacak önemli adımlarda olabilmektir. Rüyayı gören kişi beklemediği yerlerden mutluluğa erer. Tüm sıkıntıları gider. Yalnız olan bir kişi bu rüyayı görse yakında çok seveceği bir erkekle karşılaşır ve evlenir. Rüyada sevgili öpmeyi bazı yorumcular günah işlemek, dünya hayatına düşmek ve batıl olana meyletmek olarak da yorumlarlar. Rüyada eski sevgiliyi öpmek. Rüyada eski sevgiliyi öpmek, rüya sahibinin iş hayatındaki sorunlar yüzünden çok büyük sıkıntı çeken, büyük üzüntüler ve sorunlar yaşayan eski sevgilisine maddi ve manevi olarak destek olacağına, sorunlarının ve sıkıntılarının çözümüne katkıda bulunacağına, çok büyük bir kazanç elde etmesini sağlayacak iş için yardımcı olacağına ve üzüntüsünü bölüşmek için yakın bir zamanda çok çaba göstereceğine alamet eder. Rüyada birini öpmek. Rüyada birini öpmek, bir konu ile ilgili göstermiş olduğunuz sabrı işaret etmektedir. Bu sabır sonunda oldukça güzel olayların kendisini göstermesi beklenmelidir.
Bir başarının gelmesi ve sizinle beraber, yakın çevrenizin de oldukça mutlu olması, ayaklarınızı yerden kesecektir. Rüya hakkında yapılan yorumlardaki diğer bir anlama bakıldığında da sevdiğiniz kişiden duyacak olduğunuz kırıcı bir lafa delalettir. Beklemediğiniz davranışı gösteren bu kişiyle iletişiminizi sonlandıracak ve yeni kararlar alacaksınız. Rüyadan çıkan sonuçlar arasında, oldukça uzun zamandır görünmeyen insanlarla bir araya gelineceği de ön plana çıkmaktadır. Bu görüşme için bir yolculuk yapmanız gerekecek.